İbneye güven olmaz. Deli. Jackie piçlik yapmaya devam ediyor. Pazar akşamları otururuz, korku filmi izleriz. Bok varmış gibi. Sanki dünyada başka film kalmadı. Ay! Vuracak! Ne yapıyor? Ateş ediyor. Ne yapsın? Gördüğün gibi ya, saçma şeyler al.
Daha fazla bakamayacağım.
Ah! Oh, siktir, of. Bu kadar da olur mu ama ya? Ne yaptı? Vurdu, vurdu, vurdu. Tüfekle vurdu. Of ne filmdi ama ya. Kapatıyorum. Kahve ister misiniz?
Ben içesim geldi de.
Kahve içen var. Ah lütfen, lütfen, lütfen. Simon yapar mısın?
Tamam gidiyorum.
Şş, dikkat et kendine ha.
Niye?
Ölü köpeğin ruhunu unuttun ha. Aa, ölü köpeğin ruhu tabii canım. <laughs> Aslında... Ne? Siktir et.
Anlatsana.
Geçen sefer anlattığım yalandı ama bu seferki gerçek biliyor musun? Ah siktir. Evet gerçek. Emin misin? Hem de adım kadar eminim. Hadi. <laughs> Doğru mu?
Evet.
Teyzemin evinde ölü köpek yok. Tamam kabul ediyorum. Peki burası amcanın evi. Amcanın evinde, amcamın evinde var. Hakikaten var. Çünkü biliyorsunuz değil mi? Viski isminde bir köpeği vardı. Kıvırcık tüylü bir şey. Piçin tekiydi. Geleni geçeni ısırırdı. Ortalığı bedbaht yapardı diye deli bir köpekti. Beni bile ısırdı. Peki sonra? Tetanoz aşısı oldum. Siktir et şimdi bunları. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Köpek komşu geldi eve. Ev sahibi. Dedi ki bu köpeği buradan siktir edin. Atın dışarı amına koyayım. Ne yapıyorsunuz ya? Umurumda değil. Köpek dışarıda yaşam. Aynen. Köpek dışarıda yaşayamazdı. Korkmuştu. Ne oldu? Pencereden atladı. Köpek öldü ama ruhu hala aramızda. Üstelik mutfakta geziniyor. Buna ne diyeceksin peki? Mutfakta mı? Ölü köpeğin ruhu mutfakta geziniyor. Çünkü o eskiden mutfakta otururdu ve kahve yerdi. Kahve yiyen bir köpekti yani. Aynen. Peki ne olacak şimdi? Ne mi olacak? Mutfağa yetişkin bezi giyerek gidiyoruz. Altımıza korkudan sıçarken ortalık batmasın diye. <gasps> Ay. Bu yüzden yetişkin bezi giy. Yukarıda dedemin bezi olacaktı. Ben yetişkin bezi falan giymem. Öyleyse altına sıçmaya hazır ol. Yeni bir jean pantolon alsan iyi olursun ha.
Ya böyle şeylere inanmam. Beni korkutmaya çalışıyorsun.
Ay ben Simon'ın yerinde olsam çok nar. Köpek senden korkardı. Deli karı.
Ulan ya şey Max amma da esprili bir şey ha. Hadi. Kalk şimdi siktir kimse kahve yap. Hadi.
Pekala.
Görüşürüz aptal oğlan. <laughs> Oğlum bu salağı nereden buldunuz ya? Harbi mal lan bu amına koyayım. <laughs> Arkamdan gülüyoruz bu çocukları. Gerçekten de bir şey değil. Ölü köpeğin ruhu. Evet var. İnanmıyorsan bak mutfağa amına koyayım. <laughs> Sikeceğim böyle işi ya. Köle gibi kullanıyorlar amına koyayım. Köle Simon. Kölesimon.com. İyi bir internet. Ne haber? Ne yapıyorsun? Ölü köpeğin ruhunu gördün mü? Ya sen gördün mü? Tost yapacağım kendime. Sana da yapayım mı? Ekmek arası köfte bir şeyler. Köfte değil de... Neyse. Ne? Sana bir şey diyeyim mi? Az önce ölü dinozorun ruhunu gördüm. Bana baktı ve şöyle dedi. Ne dedi? Buraya gelen ve kendine tost yapmak isteyen aşağılık bir domuzu yutacağım dedi. O sensin ahbap. Sen. Hı. Siktir be. Aa! Bisküvi yiyeceğim. Matt.
Ne var?
Gergin görünüyorsun. İyiyim, bir şeyim yok. Gerçekten I am fine. Matt.
Ne var?
Yerinde olsam akşam uyurken ışığı kapatmazdım. Çok eğlenceli.
Ah! Siktir. O gece Matt
Matt o gece
tabiri caizse
göt korkusundan dolayı ışığı kapatamadı bile. Ölü köpeğin ruhu geldi.
Yorganın içine gir.
The next morning, Matt looked very tired.
Matt 3,5 atıyordu. Böyle bir göt korkusu ömrümde görmedim. Bölüm 6. Siktiri boktan şeyler.
Aa,
Heyecanlı görünüyor lavuk. Mal gibi kapıya bakıyor amına koyayım. Bugün bizim bira içme günümüz. Al hayatım, sana beyaz şarap aldım. Teşekkür ederim minik oğlan. Tadı güzel değil ama. Siktir lan. Teşekkür ederim. Sen neye bakıyorsun? Şş, mal. Ne yapıyorsun abi?
Ne, bakmak da mı yasak amına koyayım?
Sabahtan beri mal mal bakıyorum lan.
Yo.
Ne? Kapıdaki nazar boncuğu mu dikkatini çekti? Hadi söyle bize. Size söyleyeceğim ama nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ki. Bu aralar havayı yaktım ama. Yolla gidiyordum, kızın birisi röportaj yapıyordu, tamam mı?
Hayır evladım, istemiyorum, ısrar etme. Yolumdan alıkoyma beni ya.
Tamam dayı ya. Mal ama.
Alır mısınız? Taze biberlerim var. Taze biberlerim var. Taze biberlerim var.
Biberci.
Merhaba. Biber alır mısın?
Kaç kilo? 2 kilo alsam olur mu?
Akşama ne yapacaksın ona bağlı. Menemen yapacaksan 3 kilo vereyim.
4 kiloya ne dersin?
Oldu mu olacak? 5 kilo vereyim ha.
Anneanneme de götüreceğim. Bekle biraz bekle. Önce tartayım. Oh. <laughs> Bu arada benim adım Helena. <laughs> Yahudiyim. Merhaba, benim adım da Mehmet. Ben de Türkiye'nin Akköy'ündenim. Buraya gezmeye ve karı ayarlamaya geldim. Pekala, peki ne yaptım? Burada kalacağım. Avrupa'ya kapağı atmak istiyorum da. <laughs> Umarım kapağı atabilirsin. Domates severim. Pekala. Peki başka ne seversin? Futbol oynamayı, televizyon izlemeyi ve ekmek arası
döner yemeyi severim. Başka pek bir şey bilmem.
En sevdiğin film ne? Sakar Şakir. <laughs>